Merhaba arkadaşlar. Bugün A Y T'nin on birinci sınıf konusu olan modern atom teorisini işleyeceğiz. Şimdi modern atom teorisi ilk olarak neyle başlıyor dediğimizde e, atom modelleriyle başlıyor. Biz atom modellerini daha önceden de görmüştük aslında. Kaç tane atom modelimiz vardır dediğimizde Dalton atom modeli, Thomson, Rutherford, Bohr ve e, son olan modern teorimiz vardı demiştik. Şimdi Dalton atom modelinde neyden bahsediyordu? İçi dolu kürelere benzetiyordu atomu. Thomson üzümlü kek diyordu. Keki artı yükler, üzümleri eksi yükler, artı ve eksi yüklerin birbirine eşit sayıda homojen olarak dağıldığını söylüyordu. Rutherford bir altın levha deneyi yapmıştı. Bunun üzerine ışınları yolluyordu. Bazıları yansıyordu, bazıları geri gidiyordu falan. Bunun sonucunda atomun büyük bir kısmının boşluk olduğunu, çekirdek kavramının ilk kez burada açığa çıktığını falan söylemişti. Sonra Bohr artık proton, nötron, elektron biliniyor. Buna göre çekirdeğin içerisinde proton ve nötronların olduğunu, elektronlarda da katmanların olduğunu söylüyordu. Son olarak modern teoride, artık şu anda işlediğimiz teori, bir elektronun yeri ve hızı aynı anda bilinemez çünkü çok hızlı bir parçacık şeklinde ifade edilmişti. Şimdi modern atom teorisi deyince aklımıza ne geliyor dediğimizde orbitaller gelecek gençler. Şimdi ilk yirmi elemente kadar atomları iki sekiz sekiz kuralına göre açabiliyorduk. İlk yirmiye kadar çünkü hepsi A grubuydu. Ama yirmiden daha büyük bir sayı karşımıza çıkarsa bunu iki sekiz sekiz kuralına göre açmayacağız. Neye göre açacağız? Say say para say'a göre açacağız. Çünkü burada B grupları da işin içine girmiş oluyor. Şimdi say say para say dediğimiz olay neydi? Hemen bir hatırlayalım. Bizim toplamda dört tane orbitalimiz var. S, P, D ve F orbitali olmak üzere. S orbitalimiz bakın bir yuvarlak, P üç yuvarlak, D beş yuvarlak, F de yedi yuvarlak. Her bir yuvarlak içerisinde iki elektron taşıyabiliyor. E, o zaman S'nin bir tane yuvarlağı olduğuna göre taşıyabileceği maksimum elektron sayısı iki olur. E, o zaman burada maksimum yazabileceğimiz üstüne sayı iki olmuş olacak. P'ye geldiğimizde üç tane orbitali var. E, o zaman her biri iki taşıyorsa taşıyabileceği maksimum elektron altı olmuş olacak. D için toplamda bakıyorum beş tane orbital var. E, o zaman her biri iki taşıyorsa maksimum on taşıyabilecek. F'de de yedi tane orbital var. Her biri yine iki taşıyorsa toplam on dört tane elektron taşıyor olacak diyoruz. Yani bu üzerlerine yazdığım sayılar o orbitallerin taşıyabileceği elektronlar anlamına gelmiş oluyor. Peki bu önlerine yazdığım sayılar bizim için neyi ifade etmiş oluyor dediğimizde gençler. Bakın mesela önüne yazdığım bir sayısı bizim için birinci periyot, iki, ikinci periyot, üç, dört şeklinde bunlar bizim için periyodu ifade etmiş oluyor. Peki e, neye göre bu? S orbitali birinci katmanla başlar her zaman. P ikinci katmanla, D üçüncü katmanla, F de dördüncü katmanla başlamış olacak diyorum. Şimdi burada açılım yaparken de hemen hatırlayalım. Bakın say say, şöyle ilkini bir kez tekrar ediyorduk. Para say, para say.
Dede para say, dede para say, Ferhat dede para say. Bakın ilkini ve sonuncusunu bir kez tekrar ederken ortadakileri para say, para say, dede para say, dede para say iki şek-, ikişer defa tekrar etmiş oluyoruz diyorum. Şimdi bunları bu şekilde yazdıktan sonra önlerine S orbitali bakın bir ile başladığı için bir. İlk S'yi gördüm bir S. İkinci S iki S, üç S, dört S, beş S, altı S falan diye gidiyor. İlk P'yi gördüm, önüne iki yazmalıyım. Neden? Çünkü P iki ile başlıyordu. O zaman iki P, üç P, dört P, beş P şeklinde gidiyor. D'ye baktım ilk üç ile başlıyor. O zaman bakıyorum ilk D'yi gördüm üç ile başlayacak. üç D, dört D, beş D şeklinde gidecek. Yine F'ye baktığımızda da ilk F dört ile başlıyor. O zaman bakıyorum ilk F'yi gördüm, önü dört şeklinde olmuş olacaktı. Bunları zaten biliyoruz. Şimdi mesela yirmi üç numarayı say say para say yöntemine göre nasıl açacağız dediğimizde gençler bakın. Şimdi burada e, ne yaptık? Say say, para say, para say, dede para say şeklinde açtım. bir S, iki S, üç S, dört S, iki P, üç P, üç D şeklinde ifade ettim. S'ler iki elektron taşıyabiliyordu. P'ler altı elektron taşıyabiliyordu. D'ler on taşıyabiliyordu. Ha bu illaki D on taşıyacak anlamına gelmiyor. Yani ondan daha fazla taşıyamaz. Bu şekilde yazdıktan sonra gençler bakın üstleri topluyorsun. Bakın iki, dört, on, on iki, on sekiz, yirmi üç. Yani toplamda yirmi üçü sağlamış olması lazım. Şimdi bu periyodik cetvelde nerededir dediğimizde gençler ne yapacağız? En büyük baş katsayı nerede başlıyor buna bakacağız. Şimdi bak bir, iki, iki, üç, üç, dört, üç. En büyük sayı dört değil mi? E o zaman en büyük sayı da burada başladığına göre bunun önüne şöyle bir çizgi çekiyorsun. En büyük sayı dört olduğu için buna dördüncü periyot elementi demiş oluyorsun. Peki hangi gruptadır dediğimizde bakın. Dördüncü periyot kestikten sonrası bizi ilgilendiriyor. iki burada var, üç de burada var. Toplam kaç elektron var? beş. O zaman bu beşinci grupta. Ama A mı B mi dediğimizde en son orbital bakın ne ile bitmiş? D ile bitmiş. Şimdi bak S ya da P ile bitiyorsa A grubu, D ya da F ile bitiyorsa B grubu olarak adlandıracağız. E o zaman bunun en son orbitali D ile bittiğine göre demek ki bu B grubu elementi, o zaman dördüncü periyot beş B grubunda diye söylemiş olacağız. Burada bir nottan bahsettim. Bakın şimdi bu kestikten sonra sekize kadar geliyorsa problem yok. Ama sekizden daha büyük bir sayı olduğunda mesela sekiz de olsa dokuz da olsa on da olsa gençler biz bunu sekiz B olarak tanımlıyoruz. Çünkü periyodik cetvelde toplamda üç tane sekiz B grubumuz var demiş oluyoruz. Peki ondan daha büyük bir sayı olsaydı onu kendimize baz alacaktık. Mesela on iki diyelim. ondan kaç fazla? iki fazla. O zaman bu ya iki A ya iki B'dir. İşte atıyorum varsayalım on yedi oldu. ondan kaç fazla? yedi. O zaman ya yedi A ya yedi B şeklinde olmuş olacak.
Peki küresel simetri olayımız neydi dediğimizde, şimdi küresel simetri şu orbitallerin gençler ya tam dolu ya da yarı dolu olma olasılığına biz küresel simetri diyoruz. Yani o zaman şöyle düşünebilir miyiz? Mesela S orbitali bir taneydi. E, o zaman ona tam doldurursan iki elektron taşır, yarım doldurursan bir elektron taşır. O zaman S ya bir ya iki ile bittiği durumda zaten küresel simetri olmuş olacak. E zaten S'in başka bitme olasılığı var mı? Ya bir olur ya iki olur. Çünkü başka bir orbital yok. O zaman S orbitaline her şekilde küreseldir yorumunu yapabilirsiniz. P'ye geldiğimizde bakın P orbitalimiz toplamda üç taneydi. Hepsi tam dolu olsa her biri iki tane elektron taşıyabiliyor. altı ile bitmesi lazım. Hepsi yarım olsa tek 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 olur. O zaman üç ile biter. O zaman diyorum ki P orbitali ya üç ya altı ile bitiyorsa küresel. D'ye geldiğimizde bakın beş tane orbital var. E, o zaman bunların hepsi tam dolu olmuş olsa onla biter. Hepsi yarım dolu olmuş olsa beş ile bitmiş olacak diyorum. F de yine ya yedi ya da on dört olduğunda yine bu bizim için küresel olay olmuş oluyor diyoruz. Şimdi yirmi dört ve yirmi dokuz numara bizim için özel elementlerde. Bunlar temel halde direkt küreselde. Peki yirmi dört ve yirmi dokuz numarayı nasıl açıyoruz? Bakın say say para say para say diye açtığımızda normalde burasının dört S iki üç D dört ile bitmiş olması lazım. Fakat bu ikisi özel element olduğu için buradaki dört S iki üç D dört ile bitecek olan elementte bu ikiden bir tanesi buraya aktarılıyor. dört S bir üç D beş olarak bakın son katmanı yani son orbitali D ya beş ya on ile bittiğinde zaten küresel oluyordu şeklinde tamamlamış olduk. Ya da yirmi dokuzda bakın normalde bu şekilde açılıp dört S iki üç D dokuz olması gerekirken buradaki bir elektron buraya geçiyor. dört S bir üç D on şeklinde tamamlanıyor ve her ikisi bizim için küresel oluyor. Yani bu ikisi bizim için özel elementler demiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci kısma geçtiğimizde modern atom teorisini kuantum sayılarıyla karşılamış olacağız gençler. Peki kuantum sayısı deyince aklımıza neler gelecek? Şimdi kuantum sayılarında dört tane kuantum sayımız var. Bak, baş kuantum sayısı, açısal momentum, manyetik kuantum ve spin kuantum olmak üzere toplamda dört tane kuantum sayımız var. Peki baş kuantum sayısını neyle ifade ediyoruz? N harfiyle ifade ediyoruz. Ve bize baş kuantum sayısı o kişinin yani periyodunu vermiş oluyor. Momentum, açısal momentum sayısı L ile gösteriyoruz. Bize orbitalin türünü vermiş oluyor. Yani S mi, P mi, D mi, F mi bunu ifade etmiş oluyor bize. Manyetik kuantum dediğimiz şey M L, orbitalin alacağı değerleri ifade ediyor. Yani S orbitalinde hangi değerleri alabiliyor? P'de hangisini, D'de hangisini, F'de hangisini şeklinde ifade etmiş olacağız. Hemen bakalım.
Şimdi burada neyi bilmiş olmamız lazım? Şu kısmı biliyor olmamız lazım gençler bu soruları yapabilmeniz için. Şimdi L eşittir sıfır ise hangi orbital? L sıfır ise S orbitali, bir ise P, iki ise D, üç ise F orbitali diyoruz. Peki L'ler bize orbitalin türünü veriyordu. M L'ler de bu orbitallerin alacağı değerleri veriyordu. E o zaman diyorum ki L sıfır olduğunda S ise sıfırın artısı ya da eksisi var mı? Yok. O zaman bunun M L değeri de direkt sıfır olmuş olacak diyorum. Ama L eşittir bir dediğimde P orbitali diyorsam birin artısı da var, eksisi de var. O zaman artısı ile eksisi arasındaki tüm değerleri alabilir diyeceğiz. Yani eksi bir, sıfır, bir. O yüzden P orbitalinin bakın üç değer aldığı için üç orbital olduğunu söylemiş oluyoruz. Yine D'ye baktığımda L'nin iki olduğu durum. E o zaman eksi iki ile artı iki arasındaki tüm değerler bizim için M L değeri olmuş oluyor. L eşittir üç dediğimde de F orbitali yani eksi üç ile artı üç arasındaki tüm değerler de bizim için M L değerleri olmuş oluyor diyoruz gençler. Şimdi bakalım buradaki sorular nasıl gelecek? İki tarz soru tipi var bunlarla ilgili. Bir, periyodunu veriyor, orbitalin türünü veriyor, maksimum elektronu sorabilir. İki, periyodunu verir, orbitali vermez ama alabileceği değeri verir. Buna göre sen ihtimaller doğrultusunda konuşabilirsin. Şimdi birinci soruda n eşittir üç. Şimdi n sayısı bize neyi veriyordu? Periyodu. Yani bu ne demek istiyor bize? Üçüncü periyotta olduğunu söylemiş oluyor. L eşittir bir. Hemen bak buraya, L'nin bir olduğu durum hangi orbitaldi? P. Yani şu bizim için P'yi ifade ediyor. Şimdi elimdeki verileri topluyorum. Üçüncü periyot P orbitali. Yani bize üç P'den bahsediyor. Bu yorumu yapabilirsin. Şimdi P orbitalimiz yani yuvarlağımız kaç taneydi? üç taneydi. O zaman üçünü de yazdım. Peki artı bir bölü iki neyi ifade ediyor gençler? Şimdi spin dediğimiz ifade dönme sayısı. Sadece artı bir bölü iki diyorsa orbitalleri yarım doldur diyor sana. Sadece eksi bir bölü iki diyorsa yine orbitalleri yarım doldur diyor. Ama hem artı bir bölü iki hem eksi bir bölü iki diye soruda belirtirse o zaman orbitalleri tam doldur ifadesini anlamış olacağız. Şimdi sadece artı bir bölü iki dediğine göre demek ki orbitali yarım doldur diyor. E, üç tane orbitalimiz var. Yarım, yarım, yarım. E, o zaman maksimum kaç elektron taşır dediğimizde bu kuantum sayılarına sahip atom maksimum üç elektron taşır demiş oluyoruz. Peki ikinci örneğimiz nasıl tarz bir soru olmuş olacak dediğimde bakın arkadaşlar. Şimdi n eşittir üç. Yani neyi ifade ediyor? Bunun üçüncü periyotta olduğunu ifade ediyor. Şimdi L'yi vermiş mi bize? Hayır. L'yi verseydi eğer S mi, P mi, D mi, F mi olduğunu ifade edebilirdik. Ama bize L vermemiş. O zaman ihtimalleri düşüneceğiz. Şimdi M L'si eksi bir olsun diyor. Düşünüyorum. Üçüncü periyotta kimler olabilir? Şimdi S orbitali bir ile başlıyordu. O zaman bir S, iki S, üç S diye gittiği için bir kere üç S olabilir. P orbitali iki ile başlıyordu. O zaman iki P, üç P, dört P diye gideceği için üç P de olabilir.
D orbitali üç ile başlıyordu. O zaman üç D de olabilir üçüncü periyotta. Ama F olamaz. Niye? F orbitali çünkü dördüncü katmanla başlıyor. Yani olabilecek ihtimal bu üçü. Şimdi S'nin bir yuvarlağı var. P'nin üç yuvarlağı var. D'nin toplamda beş tane yuvarlağı var. Bana diyor ki M L'si eksi bir. Şimdi S bakın M L'si de sıfırdı. Bunun değeri sıfır. P'ye geldiğimde eksi bir, sıfır, bir değerini alıyordu. O zaman eksi bir, sıfır, bir. D'ye geldiğimde eksi iki ile artı iki arasındaki değer alıyordu. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Şimdi bana diyor ki M L'si eksi bir olsun. O zaman üç S'ten bana hiçbir getiri olmadı. M L'si eksi bir olan değer şu orbitalde var. M L'si eksi bir olan değer şurada da var. Spini de diyor ki ikisi de dolsun, yani tam dolsun diyor. E o zaman bunu tam doldur, bunu da tam doldur. Maksimum kaç elektron? dört elektron taşır demiş oluyoruz arkadaşlar. Bakın yine S bir ile başladı, P iki ile D üç ile F dört ile burada da yine bahsetmiş olduk. Peki uyarılmış atom ve temel haldeki atom bizim için ne? Şimdi say say para say yöntemini öğrenmiştik ya. Mesela burada atıyorum bir S iki. Bak şuradan başlayalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı normal gitmesi gereken düzendeyse bu bizim için temel halde bir atom olmuş oluyor. Ama bir S iki, iki S iki normalde burada iki P altıyı doldurup sonra üçe geçmesi lazım. Ama iki P altıyı tam olarak doldurmamış, bir elektronu buraya geçirmiş, hemen atlamış yani. O zaman bu bizim için ne olmuş oluyor? Uyarılmış atom olmuş oluyor diyoruz arkadaşlar. Evet. İki tane örneğimizden bahsedeceğim bununla ilgili yine. Hemen bir baktığımızda birinci örnekte gençler ne diyor bakalım. Şimdi X ve Y iki tane elementten bahsetmişim. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir S iki, iki S iki, iki P altı, bir S iki, iki S iki, iki P beş, üç S bir. Şimdi bak say say para iki, iki, altı tam olarak doldurmuş. bir S iki, iki S iki normalde burada iki P altı olması gerekirken bir elektronu buraya aktarmış. Yani sıçramış mı? Evet. O zaman bizim için Y uyarılmış atom ama bu hiçbir şey yapmadığı için temel haldeki atom olmuş oluyor diyoruz. Şimdi o zaman X temel hal, Y uyarılmış haldir. Evet, doğru bir ifadedir bu. X ve Y'nin atom numaraları eşittir. Atom numarası üstlerin toplamıdır değil mi gençler? Bak iki, iki, altı topladığımda sekiz, on yapmış oldu atom numarası. iki, dört, dokuz, bir de bunu topladım ama yine on yapmış oldu. Yani bunların T C'lerinde aynı. O zaman atom numaraları eşittir. Bu da doğru olmuş oldu. N eşittir ikide. Yani ne diyor? İkinci periyotta. L eşittir sıfır. Ne diyor? L sıfırsa hatırlayın S orbitaliydi. Yani iki S'ten bahsediyor elimdeki veriler. O zaman diyor ki iki S kuantum sayısındaki elektronları ikidir diyor. Şimdi iki S kuantum sayısı burada bu, burada bu. Her ikisinde de elektron iki değil mi? Evet. O zaman buna da doğru diyoruz. Cevabımız bir, iki ve üç olmuş olacak diyorum. Evet, son örneğimize baktığımızda gençler bakın. X, Y, Z için burada neyi vermişim? Orbitalleri vermişim. Buna göre yine hangisi doğrudur diyor. Şimdi bak.
Burada tam doldurmuş, o zaman bu bir S iki. Burada da tam doldurmuş iki S iki, iki P bir. Hiçbir şekilde uyarılma falan yok. Normal düzende gitmiş. Alttakine bakarsan bir S iki, iki S iki, yine iki P iki aynı düzende gitmiş. bir S iki, iki S iki olması gerekirken buradaki bir elektronu ne yapmış? Buraya aktarmış. O zaman ben Z için uyarılmış ama bu ikisi için temel hal yorumunu yapabilirim. O zaman Z uyarılmış atomdur. Evet. X'in atom no'su beştir. Atom no demek ne demekti? Elektronların toplamı. E, X'in buradan iki elektron geliyor. Buradan iki, dört. Buradan da bir tane geliyor beş. O zaman bunun T C'si beştir. Yani atom numarası beştir. Bu da doğru olmuş oldu. Y ve Z'nin iki P orbitallerinin enerjileri farklıdır diyor. Şimdi Y ve Z'ye baktığımda iki P'de her ikisi de zaten P orbitalinde enerjileri farklıdır diyor. Neden farklı olsun? Enerjileri eşittir. Çünkü enerji değerini neye göre belirliyoruz gençler? Enerji eşittir N artı L demektir. Şimdi burada N artı L'den kastımız ne? Mesela iki S ve iki P'nin enerjilerini kıyaslıyor olsaydık. N dediğimiz değer neydi? Baş katsayı. L dediğimiz değer L sıfır ise S, bir ise P, iki ise D, üç ise F'ydi. Şimdi iki S'de baş katsayısı iki. O zaman N artı L dediğimde bunun N sayısı iki olmuş oldu. Bakın buradan. S dediğine göre S, L'nin hangi olduğu durum sıfır. O zaman artı sıfırdan enerjisine gelmiş oldu iki. iki P'ye geldiğimde N artı L yapacak olursak N'imiz iki artı P dediğime göre L'nin kaç olduğu durum bir. O zaman iki artı birden enerjimiz ne oldu? üç. O zaman iki P'nin enerjisi iki S'in enerjisinden daha büyüktür yorumunu yapmış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kuantum sayıları ile ilgili sorularınızı verdiğim ödevleri çözebilirsiniz.